Nisa genç bir dilenci kızdı. Ailesi onu dilenmeye zorluyor, o da buna mecbur kalıyordu. Bir keresinde de genç bir delikanlı o sokakta oturmuş dilenirken gelip tam karşısına durmuş ve bir müddet orada beklemişti. Nisa bu gencin orada beklemesinden işkillenmiş, gelip kendisine bir zarar vermesinden korkmuştu. Bir süre sonra yerinden hareket edip Nisa'ya doğru gelen genç, onun saçlarını elleri arasına alarak gözlerinin içine doğru bakmış ve "Çok güzelsin" demişti. Nisa bu hareketten çok ürkmüş, tanımadığı bu gencin başına bir iş açmasından çok tedirgin olmuştu. Ona kendisinden uzaklaşmasını söyleyip yüksek sesle bağırmakla tehdit etmiş, genç bunun üstüne daha fazla üstelemeden ortadan kaybolmuştu. Bu onu ilk görüşüydü ancak son değildi. Akşam ilerleyen saatlerde babası gelip Nisa'yı olduğu yerden almadan 1,5 saat önce aynı genç tekrar onun yanına geldi. Nisa karanlıktan onun yüzünü seçemedi. Genç ona doğru yaklaşarak "Hadi kalk gidiyoruz" diyerek koluna girdi. Nisa neler olduğunu anlamadan ayağa kalktı. Sonra yanındaki gencin sabah gelen kişi olduğunu anladı. Genç bir eliyle Nisa'nın koluna girmiş, bir eliyle de paltosunun altından zavallı kızın beline bıçağını dayamıştı. Yavaşça kulağına eğilerek "Sakın sesini çıkarma yoksa seni mahvederim" dedi. Ardından da onu tenha bir yere kadar seke seke yürüttü. Genç kızı ıssız bir yol kenarındaki eski bir kulübeye getirmişti. Onu zorla içeri soktuktan sonra kapıyı sıkıca kapatarak derhal üzerini soyunmuş, zavallı Nisa'yı da soyup soğana çevirmişti. Genç kızın gözyaşlarına bakmadan ona tecavüz eden genç, işi bittikten sonra zavallı kızı üzerini giyindirerek aldığı yere kadar götürmüştü. Genç kız yaşadığı bu olayı akşam kendisini almaya gelen babasına açmak istediyse de cesaret edememiş, suçlunun yine kendisi olacağını bildiğinden susup kaderine razı olmuştu. Yaşadığı talihsiz olaylar bunlarla sınırlı kalmayan genç kız bunun gibi daha kötü olaylar yaşadı. Her seferinde yalnız ve masumdu. Yanında kendisini kurtaracak ne bir kimsesi vardı ne de teselli edecek bir insan. Ne yazık ki her seferinde başına gelen felaketlerden sağ kurtulması da mümkün olmayabilirdi. Nitekim öyle de oldu. Bir gün sokakta dilenirken yanına köpeğiyle gelen bir serseri onun bacağını işaret ederek laf atmış. "Hadi bırak numarayı da kalk yürü. Bu bacağını nasıl tutuyorsun böyle bütün gün?" demişti. Nisa sakat olduğunu, ona bulaşmamasını söylemişse de genç serseri buna ikna olmamış, vahşi köpeğini zavallı kızın üzerine salmıştı. Köpek Nisa'nın sakat bacağından yakalamış, onu evirip çevirip oradan oraya savurmuştu. Bununla da kalmayıp gelip boynuna atılmış, onu boğmaya başlamıştı. Kontrolden çıkan köpeğine söz geçirmeyen genç ne yaptıysa onu kızdan ayıramamıştı. Ne yazık ki genç kız küçücük yaşında bir serserinin köpeğinin çeneleri arasında boğularak can vermişti.
Serseri tutuklanıp cezaevine sevk edilirken genç kızın cenazesi ise gasilhaneye gönderilmişti. Annesi ve ailesi onu yıkayıp kefenlemek için yanına gelmiş ancak her yanına girişlerinde korkunç bir çığlık işitmişlerdi. Gassal Hanım ailenin neden korkup kaçtığını merak edip neler olduğunu sormuş, Nisa'nın annesi "Nasıl bağırıyor, duymuyor musunuz?" diye cevap vermişti. Hiçbir ses duymayan Gassal Hanım genç kızı yıkayıp kefenlemiş, ardından da defnedilmek üzere cenaze arabasına yüklemişti. Nisa'nın o korkunç çığlıkları ise onu toprağa verdikten sonra bile kulaklardan kesilmemiş, günler, haftalar, hatta aylar boyunca kafaları içinde yankılanıp durmuştu. Bu olaydan sonra çok etkilenip pişman olan ailesi dilencilik işinden vazgeçmiş, bugüne kadar kazandıkları tüm malları satıp bir hayır kurumuna bağışlamıştı.